Salonuma güzel bir köşe almak istiyorum ama odama göre istediğim ölçüyü bulamıyorum diyorsanız Osaka köşe koltuk takımımız tam size göre. Mobilyanın başkenti İnegöl'den hepinize tekrar merhabalar efendim. Oturum konforuna önem verenler için bu takımda özellikle çelik zikzak yay kullandık. Konforu ve dayanıklılığı daha da arttırdı sizin için. Bu köşemizde ayrı ayrı modülleri sayesinde isterseniz ortaya bu şekilde bir konsol ilavesi de yaptırabiliyorsunuz ve hem taşıma kolaylığı hem de özel ölçü oluşturma avantajıyla modüllü parçalardan üretiyoruz. Sırt mekanizmamız bu şekilde estetik bir şekilde geriye gelerek sizin için geniş bir dinlenme ya da yatak haline de gelebilmekte. Köşeyi çok beğendim ama ben bunun koltuk takımını almak istiyorum derseniz de yine Osaka koltuk takımını tercih edebilirsiniz. Hemen yanınızda çayınızı sehpanıza koyarak yudumluyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden ve tabii ki Avrupa'nın da her yerinden sipariş verebilirsiniz efendim. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz renkte. Daha ne olsun? Bizden alacağınız olsun.